Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir ön satış videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda kripto para analizleri, borsa tanıtımları, ücretsiz whitelistler, özellikle ön satış ve airdropları paylaşıyoruz. Bu ücretsiz whitelistlere biliyorsunuz çekiliş formunu doldurarak ücretsiz çekilişlere katılıyorsunuz. Yine ön satış ve airdroplardan aklınıza yatan projelerle de ne yapıyorsunuz? Düşük miktarlarda e, ön satış fiyatını alıp daha sonra güzel paralar kazanabiliyoruz. Tabi bu anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Videonun başında ve sonunda yer alan uyarılara dikkat ediniz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Evet, bugün size Polkastarter üzerinden güzel bir proje anlatacağım. Güzel olduğuna inandığım bir proje anlatacağım. Dediğim gibi kendi risk analizini kendiniz yapmanız mantıklı arkadaşlar. Lütfen videonun başında ve sonunda yer alan uyarıları dikkatlice okuyunuz. Evet, e, demin söylediğim gibi kanalımızda ücretsiz whitelistler, airdrop ve ön satışlar paylaşıyoruz. Bunların hepsi süre sınırlı olduğundan dolayı e, avantajları kaçırmamanız için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açarken de tüm bildirimleri aç seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Evet, dediğimiz gibi yine bizi Telegram adresimizden takip edebilirsiniz. Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Burada da paylaşımlarımızı yapıyoruz. Yine grafik analizleri, sorulara cevap veriyoruz. Ee, yine ön satışları, airdropları buradan da paylaşıyoruz. Yine Twitter takipçilerimiz için Para Havadis adlı bir Twitter adresimiz var. Aynı paylaşımları buradan da yapıyoruz. Buradan da takip edebilirsiniz. Yine grafik analizlerimizi buradan paylaşıyoruz. Ön satışları da buradan paylaşıyoruz. Ee, hepsini buradan takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı ne yapıyoruz? Videonun altında bırakıyoruz sevgili dostlar. Oradan inceleyebilirsiniz. Polkastar'la ilgili biz daha önce defalarca projeler anlattık biliyorsunuz. Belli whitelistlere e, katılım sağlıyorsunuz. Bu katılım sayesinde e, belli kurallar ve o kuralları da yerine getirdiğiniz zaman ne oluyor? E, bunları e, şey yapıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Evet, şimdi bize ne lazım? Onlara bir bakalım öncelikle. Öncelikle istiyorsanız bir projeye bakalım. Proje neymiş abi? E, amacı neymiş? Biz bu projeye niye katılmalıymışız? Ona bir bakalım. Zodium efsanevi Line Friend koleksiyonunun kurucusu, kurucusu ortağı tarafından yaratılan üç D karakter N F T'lere dayalı oynayarak kazanılan bir projedir. Yani Play to Earn projesiymiş sevgili dostlar.
Ee, Zodiac karakterlerin her biri hayvan ve yıldız işaretlerinin eski inançlara dayanan doğal özelliklerine ve yeteneklerine sahiptir. Zodium Animation International, Polygon, Moonstar Ventures ve Astronaut Capital gibi üst düzey yatırımcılarından üç buçuk milyon dolarlık bir fon toplamış. Yani bir fona girmiş, bu fonlardan destek almış. Ee, topluluk tarafından kontrol edilen kendine ait bir ekosistem olacakmış. Gelir kaynağı olarak N F T'lerin basılması, pazar yeri işlemleri ve şarj ücretleriymiş. Ee, Zodium, e, bir bakayım başka. Şurada başka bir şey var mı? Şunda N F T kartları, N F T kartları da alıp satabilecek misiniz? Ee, şöyle bir aşağı inelim. Zodium'a üç buçuk milyon dolarlık yatırım geldiğini söylüyorlar ikide bir. Evet, Koreli bir ekibe sahip. Ee, Koreli bir ekibe sahip sevgili dostlar. Şöyle jeton satışı ile ilgili bilgi var mı ona bakayım. otuz Kasım iki bin yirmi birde satılacakmış jetonlar. Evet, daha fazla detay var mı? Yok. Bir de web sitesine bakalım. Web sitesiyle ilgili ne var? Bu karakterlerle ilgili e, henüz yeni bir proje olduğu için çok bilgi yok. Şöyle bakalım white paper'ında var mı bir şeyler. Şöyle story hikayesini okumak isterseniz burada hikayesi var. E, Game Guide'ına bakalım. Bunlar eksi şey karakterler işte o Asya'daki karakterler var ya, onlarla ilgili karakterlerle ilgili. Evet. Yani burada üç buçuk milyonluk yatırımı alması benim dikkatimi çekti. Onun haricinde Play to Earn olması, Metaverse olması, bunlar benim dikkatimi çeken unsurlar arkadaşlar. Ee, şöyle ee, white paper'ını zaten doldururken şurada sosyal medya ağları var, bir de onlara bakalım. Evet, yirmi altı bin takipçisi var burada. yirmi altı bin takipçisi e, olduğunu görebiliyoruz. E, burada zaten Polkastarter üzerinden whitelist'in açıldığını görebiliyoruz. Discord kanalı var dahil olmak isterseniz. Yani oyun daha yeni. Yeni bir oyun, yeni bir proje olduğu için e, henüz dediğim gibi henüz daha çok e, piyasada e, bir e, dokümantasyonu yok. E, ona göre bir e, siz de projeyi detaylı olarak işte sosyal medya hesaplarından inceleyebilirsiniz. Şimdi bize ne lazım? Öncelikle onu söyleyeyim. Öncelikle şurada bir e, Apple verdiğim adresten Apply Now diye bu formu açacağız arkadaşlar. Bu formu açtıktan sonra bize Burada belli sorular soracaklar. O soruları yapıp dolduracağız. Bunları doldurmadan önce e, söylemem gereken bir iki unsur var. E, Polkastarter üzerinden whitelistlere, ön satışlara katılabilmek için en az iki yüz elli pulse'u stake etmemiz lazım. Peki iki yüz elli pulse stake'i nasıl yaparız, nasıl ederiz onları anlatayım. Öncelikle iki yüz elli, iki yüz önce pulse'un Pulse coin'in ne kadar ettiğini bir görelim önce. Önce ona bakalım değil mi? Ne kadar ediyor? Pulse coin şu an üç dolar civarında. Çarpı iki yüz elli yaparsanız yedi kere üç ne yapar? yedi yüz elli dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Şimdi <clears throat> burada tabii ee, tokenları, bu tokenları sadece ne yapacaksınız? Stake edeceksiniz. Yani alım satımları bununla yapmıyorsunuz. Pulse token da diğer tokenlar gibi ne bir, bir token, normal token alırmış satarmış gibi bir e, mantıkla devam eden bir token. Pulse token'ı ben daha önce inceledim. O videoları şimdi size göstereceğim. Burada yüz milyon arzının olması, e, Polkastarter gibi bir hani ön satış platformunun olması ilerleyen zamanlarda fiyat yapabilir diye bir düşünceye sahibiz. Zaten A T H'ına baktığımızda şu anki fiyatının yarısı kadar bir fiyatı var. Yani normal alım satım da yaparmış gibi Pulse token alım satmanız da, cüzdanınızda tutmanız da, bununla birlikte ön satışlara katılmanız da size ileride faydalı olacakmış gibi geliyor bana. Yatırım tavsiyesi veremiyoruz tabii. Şimdi ee, şöyle videonun altına bırakacağım ben bu açıklamaları. Bu whitelist'e şu demin doldu, şu an dolduracağımız formun linkini de bırakacağım. MetaMask cüzdanı lazımsa onunla ilgili bırakacağım. Şurada ee, pulse'unuz yoksa iki yüz elli adet pulse almak için G T O borsasının yüzde kırk komisyon indirimli linki var. Alım satımlarda yüzde kırk komisyon indirimi alıyorsunuz. Şu linke tıklayıp üye olursanız G T O borsasına pulse'larınızı yüzde kırk komisyon indirimli alabilirsiniz. Yine G T O borsasına nasıl üye olunur, nasıl K Y C doğrulaması yapılır ve benzerle ilgili tüm işlemleri yapabilmek için burada yine ee, bir link, video, G T O borsasını kullanmayla ilgili link bırakıyorum. Yok kardeşim ben G T O borsasını almak istemiyorum da Binance borsasını almak istiyorum diyorsanız da Binance borsasından e, yine burada Binance borsasının video linkini buraya bırakıyorum. E, buradan Binance borsasından da yüzde yirmi komisyon indirimli bunu alabilirsiniz. Yine e, Binance borsasından nasıl Pulse alınır şu videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi şu video önemli. Burada Pulse almak için bunu yine videonun altına bırakacağım. Bakın burada şöyle videonun sesini kısayım. Şöyle ileri gelelim. Şöyle az daha ileri gelelim.
Bakın şu an Binance borsasından Pulse alıyorum. Bakın videoda göstereyim. Bakın MetaMask cüzdanıma yolluyorum. MetaMask cüzdanı lazım. MetaMask cüzdanımızı bağlayacağız. Bakın MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. MetaMask cüzdanımda Smart Chain ağı yoksa onu nasıl eklediğim yine bu videoda var. Bakın. MetaMask videonuz, MetaMask cüzdanınız yoksa MetaMask videosunu da bıraktım aşağıya biliyorsunuz. Ona da bakabilirsiniz. Bakın böyle ileri geldik. İleri gidiyoruz. Ne yaptık şimdi? Binance borsasından ne yaptık? MetaMask cüzdanımıza pulslarımızı attık. Bakın burada pulsumuz henüz gelmemiş. MetaMask cüzdanımızda Pulse, Pulse simgemiz yoksa onu nasıl ekleriz? Onu da anlatıyorum bu videoda detaylı olarak burada. Bakın şöyle ileri ileri alayım. Bakın şu an Pulse'u yolluyorum ben. Şöyle nasıl göndereceğimi, nasıl işlem yapacağımı buradan gönderiyorum şu şekilde. Bakın gönderim yaptım. Bu ne için? Legend of Fantasy var için anlatmışım. Bakın burada. Sonra MetaMask cüzdanımı nasıl e, bağladığımı gösteriyorum. Bakın sisteme, Polkastarter sistemine. Sonra e, cüzdanımda bulunan pulsları, siz en az iki yüz elli tane puls almanız lazım. Ben sadece e, görün diye yirmi beş pulsu videoda anlatmışım. Bakın burada
Pulse dediğimizde cüzdan onayı verecek. Cüzdan onayı verdiğimizde burada onayla diyecek. Onaylı olduktan sonra stake yapabiliyoruz.
bak
Şimdi bu
nasıl pulslarımı nasıl stake yapıyorum. Bakın yine bu videonun altında bırakıyorum.
bunu Uniswap veya PancakeSwap
Bakın böyle geliyorum. Nasıl pulsları stake yaptığımla ilgili burada da tüm detaylar var. Yani abi ben puls almayı bilmiyorum. Puls göndermeyi bilmiyorum. MetaMask cüzdanını bağlamayı bilmiyorum. Stake yapmayı bilmiyorum derseniz hepsi bu videonun altında var. Videoyu başından sonuna kadar izlemeniz lazım. Size gelen kısım o. Şimdi biz ne yapacağız? En az iki yüz elli tane puls alacağız. Her iki yüz elli puls bize bir çekiliş hakkı veriyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Her iki yüz elli puls bize bir çekiliş hakkı veriyor. Yani ne kadar çok puls alırsanız o kadar çok ne yapıyorsunuz? Ee, çekiliş hakkı ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz sevgili dostlar. Bu önemli bizim için. Ee, sizin için önemli. İşte bizim için derken sizin için önemli. Burada ne yapıyorsunuz? Ona göre çekiliş haklarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir formumuz var. Bu formu şurada yine videonun altına şöyle bıraktığım gibi whitelist. Bu formu doldur. Öncelikle bu formu dolduracağız arkadaşlar. Şöyle linkini videonun altına whitelist katılım linki diye bırakacağım. Bu video şu link olacak. Tamam. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Buraya da e, MetaMask cüzdan numaranızı yazmanız lazım. MetaMask cüzdanınız yoksa yine bu videonun altına bakın şurada MetaMask cüzdan açma, şöyle Chrome'a ekleme. Bunların hepsi o videonun altında var arkadaşlar. Şuradaki adresi kopyalayacağız. Buradaki adrese yapıştıracağız. Tamam mı? Buraya Twitter adresimizi soruyor. Twitter adresi. Şimdi burada belli görevler var. İşte e, Twitter adreslerimizi takip edin. Onlardan paylaşım yapın diyor. Onları standart olarak yapacağız. Yaptıktan sonra ne yapacağız? Şurada I did this diyeceğiz. Retweet et diyor adresi. Adresi retweet et diyor. Şuradan retweetle diyoruz abi. Bu kadar basit. Tekrar geliyoruz. I did this diyoruz. Discord grubuma katıl diyor. Discord grubuna katılıyoruz sevgili dostlar. I did this diyoruz. Join the kanal diyor. Buradan e, benim yan ekranda açar. Siz orada göremezsiniz ama şuradan Telegram adresine dahil ol diyorum. I did this diyorum. Yine Polkastar'ın, bunları ben zaten yaptığım için şöyle hızlı hızlı geçeyim. Bunlar ben daha önce I did this diyoruz. Bu kadar basit. Şimdi belli sorular soruyor. Bu soruları cevaplayacağız. Bu sorular hangi sorular, ne olduğunu onları cevaplayacağız. Bakacağız. Aşağıdaki hangisi Zodium hazinesine giremez? İşte Zodium benzersiz yapan nedir? Zodium kurucusu Siyamzon aşağıdaki şirketlerin hangisini yönetti diye sorular var. Bunları ben şimdi işaretleyeyim. iki dakika siz ona göre ekran görüntüsü alırsınız. Evet, soruların cevapları da bu şekilde arkadaşlar. Ülkemizi seçiyoruz. Ülkemiz hangi, hangi ülkeden başvuru yapıyorsanız buradan seçiyoruz. Kullanım sözleşmesini kabul ediyoruz. Güncelleştirmelerden bize haber ver diyoruz. Ben robot değilim diyoruz. Subscribe Application dediğimizde gönderimi yapıyoruz. Şurada şeyi kabul etmedi, Türkçe karakteri. İsminizi soy isminizi Türkçe karakter olarak yazmayın sevgili dostlar. Onun haricinde ben robot değilim diyelim tekrar. Tekrar gönder diyelim. Evet, şu an gönderimimizi yaptık. Şimdi gönderimimizi yaptıktan sonra ne yapacağız? Ee, şu sayfaya geleceğiz. Burada ee, şöyle Polkastar'ın ana sayfasına girdiğimizde cüzdanımızı Binance formatında Binance yani B N B, Binance Smart Chain olarak bağlıyoruz. Burada e, şuna tekrar girdiğimizde Applied yani başvuru ön, ön satışımıza başvuru yapmış olduğumuz gözüküyor. Peki bu başvuruları falan nerede görebiliriz? Şöyle tıklayalım. Şuradan dashboard'a giriyoruz. Dashboard'da bizim şu an ne kadar stake'li coin'imiz olduğu buraya gözüküyor. Şöyle ne kadar stake'li olduğumuz gözüküyor. Sizin burada en az iki yüz elli tane pulse'u stake etmeniz lazım. Şöyle gördüğünüz gibi iki yüz, iki yüz elli pulse ve katlarına daha çok çekiliş hakkı veriyor. Burada ee, unlucky, unlucky, unlucky yazanlar bizim daha önce katılıp e, başarılı olamadığımız, çekiliş çıkmayan coinler. Burada Applied olanlar ise başvurduğumuz coinler. Eğer burada size çıkarsa burada lucky yazar. Applied yerine lucky yazar. Lucky yazdığı zaman da bir K Y C doğrulama maili gelecek. K Y C doğrulama maili nereden gelecek? Onu da anlatayım iki dakika. Bir dakika hemen onu da açayım size. Hemen onu da göstereyim size şuradan. <clears throat> Hep beraber açıp bakalım. Şu en altta olması lazım. Evet. Şöyle Polkastar. Şuna bir giriş yapalım. Evet.
Size çıkarsa coin, coin'in sembolü Zodi'ymiş. Size coin çıkarsa sıfır nokta sıfır sekiz centten satış yapacakmış. otuz Kasım'da satış yapılacakmış. Ee, Zodi token çıkmış mı şuradan Coin Market gibi bir bakalım. Zodi, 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 Zodi. Henüz Coin Market Cap'te yer almıyor. Evet, neyse. Hemen şuraya geçelim tekrar. Şunu şöyle sayfayı Türkçeleştirelim. Gördüğünüz gibi Zodi olacak. sıfır nokta sıfır sekizden alabileceksiniz. En fazla alabileceğiniz iki yüz dolar. Üst limitiniz iki yüz dolarmış arkadaşlar. iki yüz dolardan fazla alamıyorsunuz. yirmi altı Kasım'da başvuru listemiz kapanıyor. otuz Kasım'da da ne yapıyoruz? Ön satışlara dahil olabiliyoruz. B I P veya E R C yirmi zaten girdi konu. Whitelist formumuzu doldurduk. E, K Y C doğrulamasını anlatayım. Eğer kazanırsanız size, e, bir K Y C maili, K Y C e-postası gönderecekmiş e-posta adresinize. Onun adresi de şurada yazıyor. Bir dakika onunla bulayım. Ha, şu adres. K Y C et zodium nokta i o. Bu adresten size bir K Y C doğrulama linki gelecek arkadaşlar. O linke de tıklayıp K Y C doğrulamanızı yapabilir misiniz? Bakın burada bizim verdiğimiz standart uyarılar var. Herhangi birisi size Telegram grubundan veya başka yerden D M atıp kazandınız diye söylemezmiş. Kazanıp kazanmadığınızı dediğim gibi şuradaki dashboard kısmından görebilirsiniz sevgili dostlar. Dashboard kısmında burada lucky veya işte winner benzeri yazı yazdığımı buradan ne yapacaksınız? Alım işlemlerini yapacaksınız. Peki bize ne lazım? Önce onu söyleyeyim. Peki ne lazım? Birincisi ee, MetaMask cüzdanımıza en az iki yüz elli tane pulsu koyduk. O lazım. Alım yapmak için biraz boost lazım. Binance ağ olduğu için büyük ihtimal alımı satım bir boost'tan yapacaklar. Biraz boost almanız lazım, boost koymanız lazım. B U S D işte ne kadar alım yapacaksanız B U S D MetaMask cüzdanınız olması lazım. Biraz da B N B'niz olması lazım. B N B'de neyi? Alım satımlarda ve stake etmelerde komisyon ücretini ödemeniz için sevgili dostlar. Aklınıza takılan bir şey varsa dediğim gibi alttaki linkleri takip edin. O alttaki linklerde, şöyle alttaki linklerde ben her şeyi detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Burada ee, tüm aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz videonun altına. Yine Telegram grubumuza da sorabilirsiniz. Para Vadisi Telegram grubuna sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.